Ya eyyühel insan. Evet, Allah insana hitap etti. Ey insan dedi. Ma garreke bir rabbikel kerim. Seni kerim olan Rabbine karşı aldatan nedir? Seni kerim olan Rabbine karşı böyle mağrur eden, gururlandıran nedir? Allah soruyor. Seni ne aldattı diye soruyor. Kim seni aldatıyor? Ne aldatıyor seni? Senin Rabbin kerimken, sana böylesine ikram etmişken nasıl aldanıyorsun? Evet. Eğer başka biri, birileri bizi aldatırsa, onun bizi aldattığını anlayınca ne yaparız? O artık bizi aldatamaz. Tedbirimizi alırız, bizi aldatamaz. Ama insan kendi kendini aldatıyorsa ancak ölünce uyanır. Kendini aldattığını o zaman fark eder. Kendi kendini aldatıyorsa, kendi kendini aldatmaması için Rabbini dinlemesi lazım. Hükmü Rabbine göre vermesi lazım. Kendi tercihini Rabbine bırakıp Rabbinin tercihini alması lazım. Rabbi onun için neyi tercih etmişse onun da tercih ettiği o olması lazım yani. Evet, Allah sordu, seni kerim olan Rabbine karşı böylesine aldatan, mağrur eden şey nedir? Sonra ne buyurdu? اَلَّذ۪ي خَلَقَكَ. Seni o yarattı. فَسَوَّاكَ. Sonra seni, seni tasfiye etti. Sana biçim verdi. Sana şekil verdi. Fe'adelek. Hem de tam bir düzen. Her şeyi yerli yerine koydu. Yani kaşını, gözünü, ağzını, dilini, dudağını, başını, elini, ayağını, gönlünü, kalbini, aklını, iradeni. Yani ne bir eksik ne bir fazla bıraktı.
Fi eyyin suretin maşa'e rekkebe. Sonra seni dilediği şekilde yaptı. Hepinizi ayrı ayrı özel olarak yarattı. Ama her birinizi dilediği gibi. Dilemek ne demek? Bir şeyi Allah diliyorsa, istiyorsa, evet, onu öyle sevdi. Sevdiği gibi, istediği gibi dedi. Sizi öyle tertip etti. İstediği şekilde tertip etti. Kella bel tükezzibune biddin. Allah hayır dedi. Siz beni ciddiye almıyorsunuz dedi. Siz dini yalanlıyorsunuz dedi. Siz kendinizi yalanlıyorsunuz. Size bu anlattıklarımı yalanlıyorsunuz dedi. Evet, yalan sayıyorsunuz yani. Dilinizle kabul ediyorum deyip gereğini yapmayınca o yalanlamaktır çünkü. Evet, siz dini yalanlıyorsunuz. Din aynı zamanda Allah'ın koyduğu hüküm demektir. Hayatını yaşamak için kime uyuyorsan, neye uyuyorsan o senin dinindir.